Arkadaşlar bugün dünyanın en alt kısmında kısmından dünyanın en yukarısına gideceğiz arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bu oyunun finali yok diyorlar. Zor bitiriliyormuş. Bakın arkadaşlar, Eymen Süper Hero geldi. Evet, şimdi eşyalarımızı alalım. Arkadaşlar yani bunda şanslı olmanız gerek. Şanslı olursanız size oyun bir hak tanımaz. Ben şöyle şuna böyle süper kahraman oldum. Ve gördüğünüz gibi canım çok az. Hala yani öyle bilme hakkım var. Burada arkadaşlar ben bunu kullanacağım fakat bu tek haklık, yani o yüzden fazla bir şey yaramayabilir. Tamam abicim, bize ok gerek yok arkadaşlar. Zaten barışçılda olduğumuz için yani bir sorun olmaz ve burada X P'lerimiz varmış. Şöyle bakalım X P'lerine. Gündüz yapalım iki dakika. Arkadaşlar level geliştiriyorum. Arkadaşlar şuna herhalde dünyanın ilk başındayız. Yani dünyanın yeni başlamışız. Dünyanın yeri alt, arkadaşlar yer altı insanıydık. Şimdi biraz geliştik. Tam burada yavru inek varmış. Tamam. Ondan bir şey çıkmadı. Hayır, şimdi biz blok koya koya gelişeceğiz. Bakalım yani işe yarayacak mı? Umarım gelişebiliriz. Abi bilerek ağacın götünde dolu kaldım. Arkadaşlar dediğim gibi bunu da sona gitmeye çalışacağım. Çünkü arkadaşlar ben sonu merak ettim. Acaba sonunda neler vardır? Neler vardır? Melemen vardır? Ne vardır? Hayır, şuna dünyanın diğer katına geldi. Neyse ki ağacın dibinde doğmadık. Taşımın az olmasına rağmen arkadaşlar oyunun sonunu gördüm. Arkadaşlar bence bu videoyu burada bu kadar bitirmeyelim. Ha iki dakika yeni olmuş. Arkadaşlar sizi seviyorum. Destekleriniz destekleriniz gelirse arkadaşlar yeni bir şeye başlayacağız örneğin. Hayır, örneğin hayatta kalmaya başlayabiliriz. yirmi dört saat ya da yirmi dört saat aza yapabiliriz.
Ben yirmi dört saat adı istiyorum. Siz yorumlara yazarsınız. Burada bu kanal geçen gün bir kanal abone olmuş. Video, arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Bugün iki video birden attım izleyin diye. Aa, bal dünyası bu. Hocam bir dakika, bir bal dünyasını koyduk. Tamam, biz tam göt tarafından olmuşuz. Arkadaşlar çok az kaldı. Birkaç dünya kalmış. Ve oralar niye öyle yapılmış lan? Şeyler neyse. Şeyler bir şeyler olmuş. Herhalde orada böyle sessiz yapılmış. Herhalde arkadaşlar burada creeper var. Çünkü creeper sessiz değil. Adamlar düşünmüş bunu zorlaştır. Oyunu Türk biri yapmış. Ona da tebrik ediyoruz. Ayrıca fazla iyi yapamadığını söylemiştir. Fazla iyi yapamamış arkadaşlar. Oyun başlangıcında öyle şeyler yazıyor diyor. Umarım beğenirsin demiştir. Bu taş ne çok kırılıyor lan. Oğlum ne lan? Burada arkadaşlar bu taş her türlü kırılıyor. Abi biz Nether'a gelmemişiz lan. Bak buradan damlıyormuş. Tamam. Aynen şimdi yani şey dışına çıkacağız. Helal arkadaşlar, artık uzay dışına, yani ya da kendinin bulunduğu yerin dışına çıkıyoruz. Vay be. dört dakikadır uğraşıyorum. Fakat arkadaşlar siz beğenmişsiniz. Ben bu seriyi yani arkadaşlar hiç eğlenmeyeceksiniz. Geriye birkaç bölge kalmış. Oha, son mu lan? Aynen son. Arkadaşlar yani bakın. Aa. Bakın arkadaşlar orayı merak ettim. Hmm, bakın orayı merak ettim. Yani arkadaşlar çok yüksek. Dünya dışına hak çıktık bu arada. Yer görünmüyor. Aa, bulut. Arkadaşlar hava tatili bu. Şimdi bulut gelince arkadaşlar bulut buranın içinden geçince deniz deniz olacak ve herkes bulutun içinde yüzecek. Örneğin bak bu şu bulut yakınmış. Ve final yeri gördüm lan. Abicim balık var lan final yerde. Evet, adamlar oyunu kolay yapmış. Yani bizi hiç uğraştırmadı. Şöyle. Ana! Abicim adam harika yapmış. Dur bir dakika. Abicim adam ne yapmış ya? Dur.
Abi bütün balıklar burada. Yunus yok lan. Yunus koymayı unutmuşlar. İyi izleyin. Allah! Allah bismillah! Aa, bize güç verdi lan. Dur bir dakika, ben iki dakika içeri gireceğim. Evet arkadaşlar, buradan başlamıştık ve çok iyi geliştik. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuz da bu kadardı. Beni seviyorsanız abone olun.